Birini puanladığınızda gerçekten onu mu iyileştiriyorsunuz yoksa sadece kendinizi mi yüceltiyorsunuz? Bugün bu sorunun içinde dolaşacağız. Çünkü bu soru çoğumuzun sessizce aklından geçer. Cevabı kolay değildir ama yolun sonunda net bir ders vardır. O yüzden sonuna kadar dinlersen iyi olur. Kısa ve açık konuşacağım. Basit kelimeler kullanacağım. Hikaye üçüncü kişi ağzından anlatılacak. Ama ton samimi olacak. Çünkü seninle eskiden beri konuşuyormuş gibi olmasını isterim. Şimdi sahnenin ortasında bir salon var. Işıklar parlak. İnsanlar şık giyinmiş. Alkış sesi kesik kesik duyuluyor. Mert sahnede duruyor. Orta yaşlarda bir ürün yöneticisi. Elinde ince bir ödül heykeli var. Yüzünde kontrollü bir gülümseme duruyor. Derin bir nefes alıyor. Tam konuşmaya başlayacakken dev ekran bir an titriyor. Ekranda kısa bir uyarı beliriyor. Ekip arka tarafta telaşlanıyor. Bazı telefonlar aynı anda titreşiyor. Salonda bir uğultu başlıyor. Mert durumu anlamaya çalışıyor. Gözleri önce ekrana sonra ön sıraya kayıyor. Sızıntı hesabından bir paylaşım düşüyor. Paylaşımda Mert'in iki yıl önceki iç yazışmaları var. Yazışmalarda sahte test örneklerinden söz ediliyor. Evet, sahte testlerden. Burada hikayenin adı geçen ürünü kısaca söyleyeyim. Adı Temiz Skor. Sözde iş yerlerinde ve platformlarda davranışları daha şeffaf yapıyor. İnsanların küçük hareketlerini toplayıp puan veriyor. Ama işin içi senin sandığın kadar masum değil. Çünkü puan yükseldikçe egolar şişiyor. Puan düştükçe insanlar damgalanıyor. Mert bu projeyi hızlıca büyüttü. İlk yatırım turunda parladı. Alkışlar Mert'in göğsünü kabarttı. Mert'in geçmişi ise sade. Taşra kökenli. Uzun yıllar yeterince iyi olmadığını duydu. Bu duygu ona ağır geldi. Sonra bir yol buldu. Kusursuz görünürse kabul göreceğini düşündü. Başkalarını nazikçe düzeltirse daha değerli hissedeceğine inandı. Temiz Skor bu ihtiyacın içinden doğdu. Ama ihtiyaç ile bağımlılık arasındaki çizgi incedir. Bu çizgi çoğu zaman fark edilmez. O gece sahnede Mert konuşmaya çalışır. Ağzından sakin bir cümle çıkarmak ister. Fakat boğazında bir düğüm oluşur. Sızıntı hesabı yeni bir kanıt daha paylaşır. Tarih damgaları nettir.
İki yıl önce yatırımcı sunumu öncesi test skorları şişirilmiştir. Salonda sessizlik ağırlaşır. Kamera Mert'in elindeki bardağa yaklaşır. Bardaktaki su hafifçe sallanır. Mert'in parmakları titrer. Şimdi hikayeyi bir adım geri saralım. Çünkü yükselişi anlamadan düşüş anlaşılmaz. Projenin yükselişinde Derya adlı bir anlatıcı vardı. Kitlelere hitap eden bir kadın içerik üreticisiydi. Onun bir videosu ürünün yayılmasını hızlandırdı. Videonun tonu netti. Toksik davranışlar böyle temizlenir diyordu. İnsanlar videoyu paylaştı. Yorumlar coşkuluydu. Mert o günlerde kendini güçlü hissetti.
Bu sistem kirli oyunu bitirir.
Derya bu cümleyi tekrar tekrar söyledi. Mert bu sözleri bir onay gibi aldı. Kitle tepkisi de onu besledi. Bu arada Onur adlı bir arkadaş vardı. Onur bir sivil toplum çalışanıydı. Kaba güçten değil ama ince baskıdan anlardı.
Puan insanı davranış değil etiket yapar.
Onur bunu sakince uyardı. Mert kulağının ucuyla duydu ama içten kabul etmedi. Çünkü Mert'in içindeki eksiklik duygusu susmamıştı. Alkış sesi bu eksikliği bastırıyordu. Alkışın kısa bir keyif verdiğini bilirsin. Ama sürekli arandığında akıl bulanır. Böyle zamanlarda insan itirazı gürültü sanır. Eleştiriyi faydasız görür. Sonra bir karar alır. Sistemi daha sert yapar. Çünkü sertlik düzen gibi görünür. Oysa sertlik çoğu zaman korkudan doğar. Şirketlerde temiz skor kullanılmaya başladı. Terfilerde puan istendi. Projelere girişte puan filtresi açıldı. Bazı insanlar, küçük davranışlar yüzünden dışarıda kaldı. Kimse buna açıkça itiraz edemedi. Çünkü itiraz edenin puanı düşüyordu. Bu sırada genç bir mühendis uyarı verdi. Adı Gizem'di. Veride taraflılık bulmuştu. Bazı çevreler haksız yük taşıyordu.
Model belirli grupları daha çok cezalandırıyor.
Mert bu cümleyi duydu. Ama savunmaya geçti.
Yanlılık kontrollerimiz devrede.
Mert bu tek cümleyle konuyu kapattı. O akşam Gizem'in puanı düştü. Sistem ona uyum riski etiketi verdi. Gizem şaşırdı ama ses etmedi. Çünkü ses etse daha çok düşecekti. İşte küçük bir döngü böyle kuruldu. Tam bu sırada sızıntı hesabı ilk imayı attı. Mert'in geçmişte sahte test yaptığı söylendi. Mert hemen bir danışmana gitti. Danışman görünür yüzeyi parlatmayı önerdi. Bir basın planı yapıldı. Kısa süreli rahatlama sağlandı. Bir grafik ortaya çıktı. Skorlar politik kümelere göre kayıyordu. Veri ekibi bunun parazit olduğunu söyledi.
Bu açıklama geçici bir sessizlik sağladı. Derya ile Mert arasında yakınlık başladı. İki insan birbirini anladığını sandı. Fakat ilişkide de performans kokusu vardı. Birlikteyken bile görünür bir iyilik yarışı hissediliyordu. Bu duygu ilişkiyi yüzeyde tutuyordu. Mert geceleri ekranın ışığına kilitleniyordu. Ekrandan sayılar akıyordu. Ekrandan onay akıyordu. Mert uykusuz kalıyordu. Sabahları çenesi kilitli uyanıyordu. Günler böyle geçti. Sonra bir kırılma oldu. Sızıntı hesabı bu kez belgelerle döndü. Eski geceye ait kayıtlar yayınlandı. Sahte test örnekleri açıktı. Zaman damgaları kaçınılmazdı. Derya bu belgeleri görünce geri çekildi.
Gerçeği konuşmamız lazım.
Onur aradı ve yüzleşme istedi.
İnsanlar zarar görüyor ve bu zarar senin sisteminden doğuyor.
Mert aynada kendine baktı. Alkış sesi yoktu. Kulaklarında bir boşluk uğultusu vardı. Boğazında kuru bir sızı vardı. Gözlerinin altında yorgunluk halkaları belirdi. Bu belirtiler bedensel ama anlamı açıktı. Kısa keyif uzun yorgunluk bırakır. İnsan haklı olmaya kilitlenirse hakikati kaçırır. Bu cümle kuru bir ders gibi durmasın. Birazdan somut karşılığını göreceğiz. Şirket Mert'i görevden uzaklaştırdı. Sponsorlar çekildi. Etrafındaki kalabalık dağıldı. Komşular selamı kısalttı. Derya yeni bir video yayınladı. Videoda isim geçmiyordu. Ama anlatılan herkesin aklına Mert geliyordu. Gizem işten ayrılmaya karar verdi.
Verilerin arkasında yüzler vardı.
Bu cümleyi kapıda söyleyip gitti. Bu noktada bir seçim vardı. Ya savunma büyüyecek ya da yüzleşme başlayacaktı. Mert savunmayı bırakmayı denedi. Önce küçük bir adım attı. Mağdurlarla konuşmak istedi. Telefon rehberinde çekinerek dolaştı. Sonunda bir numarayı aradı. Bekir adlı bir teknisyen çıktı. Terfisi durdurulduğu söylenen kişiydi. Bir depoda çalışıyordu.
Vaktin varsa gel ve dinle.
Mert gitti ve dinledi. Depoda yağ kokusu vardı. Kalın karton kutular üst üste dizilmişti. Bekir yorgun ama sakin konuştu.
Ben işimi iyi yapıyorum ve bunu herkes bilir. Ama bir sabah puanım düştü ve kapılar kapandı. Sebebi tam yazmıyordu ama anladım. Çünkü itiraz edenlerden biriydim. Bana uygun değil denildi ve kenara çekildim.
Mert not aldı. Savunma yapmadı. Çünkü artık anlamaya çalışıyordu. Bekir'in sesi güçlendi.
Benden özür beklemiyorum ve bu iş benden büyük.
Ama bir insan olarak şunu bilmeni istiyorum. Beni bir sayıya indirince beni görmez oldunuz.
Bu cümle Mert'i tuttu ve bırakmadı. O akşam bilgisayarını açtı. Kod deposuna girdi. Puanlama modülünü buldu. Satır satır taradı. Bazı yerlerde savunma notları göründü. Kendi yazdığı açıklamaları okudu. Bunlar artık ona mazeret gibi geldi. Mert modülü kapattı. Yerine basit bir öğrenme günlüğü bölümü önerdi. Zorunlu puan yerine gönüllü geri bildirim ekledi. Gücü merkezden dağıtan bir yöntem tasarladı. Ölçüyü gizli bir ceza olmaktan çıkaran bir yöntemdi. Onur ile buluştu.
Ahlaki üstünlük değil, ahlaki muhasebe lazım. Hata görünür olacak ve bedeli üstlenilecek. Sonra onarım somut olacak.
Mert bu sözleri bu kez duymaya hazırdı. Çünkü dibi görmüştü. Dibe inmeden bazı gerçekler anlaşılmaz. Bu cümle sana ağır gelmesin. Buradaki dip bir yıkım değil. Buradaki dip yeni bir başlangıç için düz zemindir. Mert mağdurlarla tek tek görüştü. Kimiyle küçük bir ödeme planı yaptı. Kimiyle yeni referans yazdı. Kimiyle fon kurmak için adım attı. Derya ile konuştu ama prova yapmadı. Sadece sade bir konuşma istedi.
Kamera önünde değil, yüz yüze anlat.
Derya böyle dedi ve buluştular.
Kendimi doğru sandım ama insanları unuttum.
Bazen iyi niyet bile baskı olur.
Bu konuşma kısa ve sükunetli geçti. Kimse birbirini ezmedi. Kimse sahne aramadı. Mert sonra Gizem'e yazdı.
Uyarını dinlemedim ve pişmanım.
Geç oldu ama hiç olmamasından iyidir.
Gizem böyle dedi ve numarasını verdi. Yeni işinde söz sahibiydi. Mert ondan öğrenecek çok şey olduğunu anladı. Öğrenmek için sessiz olmak gerektiğini anladı. Burada kısa bir nefes alalım. Çünkü hikayede küçük döngüler bitti ve büyük döngü kapanıyor. Başta sana bir soru sordum. Birini puanlayınca onu mu iyileştiriyorsun yoksa kendini mi yüceltiyorsun dedim. Mert'in gidişi bu sorunun içinden geçti. Alkışın sarhoşluğu kısa sürdü. Düşüş ağır oldu. Ama bir adım daha var. Ders dediğimiz net cümle burada. Dinlemeye devam et. Mert bir salonda kamera olmadan konuşma yaptı. Az kişi vardı. Onur arka sırada oturdu. Derya kenarda dinledi. Bekir kapıda durdu. Gizem not aldı.
Haklı olma arzusu, kısa bir sarhoşluk veriyor.
Bu sarhoşluk, hakikate duyulan susuzluğu kesiyor. Susuz kalan vicdan önce sahibini yakıyor. Ben bunu geç anladım ama şimdi bedelini ödemeye hazırım.
Bu sözler gösteriş için değildi. Çünkü salon boştu. Çünkü kameralar kapalıydı. İnsan netleşince cümleler sadeleşir. Burada olan budur. Mert'in egosu sessiz kaldı. Yerine alçak gönüllülük aldı. Alçak gönüllülük deyince aklına ezilmek gelmesin. Çünkü alçak gönüllülük dik durmayı da içerir. Sadece başkasını puanlayarak yükselmemeyi öğretir. Hadi iki küçük tablo daha verip bitireyim. Birincisi Derya ile ilgili. O da anlatım dilini yumuşattı. İnsanları tek cümleyle ayırmayı bıraktı. Sorulara daha çok yer verdi. Çünkü net yargı hızlıdır ama çoğu zaman yüzeyseldir. İkincisi Gizem ile ilgili. Yeni işinde ekip kurdu. Modellerde ön yargı testleri için açık bir rehber yazdı. Rehber sade ve uygulanır oldu. Bekir ise işinde ilerledi. Küçük bir eğitim bursu aldı. Bir modülün üretim hatasını çözdü. İsmi görünür oldu. Onur ile Mert bir fon kurdu. Fon zararı azaltmaya dönüktü. Kriterleri şeffaftı. Yardım alanların isimleri izinsiz paylaşılmadı. Bu ayrıntı önemliydi. Çünkü iyilik de kolayca gösteriye dönüşebilir. Şimdi ders cümlesini tek ve açık bir şekilde söyleyeyim. Alkış bağımlılığı vicdanın sesini kısar. Haklı olma arzusu hakikati boğar. Bu ikisinden kurtulmanın yolu, başkasını puanlamak değil, kendi etkini onarmaktır. Eğer bugün birini etiketlemek üzereysen, bir dakika dur. Sorunu yavaşça oku. İnsanların arkasında bir hayat olduğunu hatırla. Sonra küçük bir iyilik yap ama bunun reklamını yapma. İşte gerçek dönüşüm böyle başlar. Bu kadar net ve bu kadar sade. Şimdi bir teşekkür borcum var. Sonuna kadar dinlediğin için teşekkür ederim. Eğer bu hikaye sende bir şey uyandırdıysa bir beğeni bırakmanı isterim. Abone olursan yeni hikayeler sana kolayca gelir. Yorum yazarsan düşünceni duymaktan memnun olurum. Videonun sağ altındaki kare koddan ya da açıklamadaki bağlantıdan kanala destek olabilirsin. Açıklamadaki bağlantılarda başka serilerden bölümler de var. Onları da uygun bir zamanda dinlemeni öneririm. Bugünlük benden bu kadar.
Bir sonraki hikayede yine burada buluşalım. Şimdi en baştaki soruyu tekrar fısıldayayım ve kapatayım. Birini puanladığında onu mu iyileştiriyorsun yoksa kendini mi yüceltiyorsun? Cevabı artık biliyorsun ve yolların kesiştiği yeri görüyorsun. Doğruyu aradığında düşüşün bitiş çizgisi görünür. O çizgide dur ve içinden geçen sesi dinle. Bu ses gösteriş istemez. Bu ses özetle şunu söyler. İnsanı etiketleme ve önce kendinden başla. Dinlediğin için tekrar sağ ol. Görüşmek üzere.